Lazerci ablayı markalaşmaya nasıl götürebiliriz? Lazerci ablalar nasıl markalaşacaklar? Biz işletmeciliği biliyorsunuz son dönemlerde batanlarla, kaçanlarla, kara parayla, onunla bununla anıldı. Dolarlar havalarda uçuşuyordu. Aslında lazerci abla olmak iyi bir başlangıç sektör için. Fakat sonrasında lazerci abla olarak kalmak ve devam etmek büyük bir sıkıntı. İşte fiyatlardan şikayetçi olan bir güzellik salonu varsa markalaşma sürecini tamamlayamamıştır. Aslında tüm sektöre hepimize beraber zarar veriyoruz. Rekabet yoğun ama rekabet zayıf bir sektördür. Bu çağın gerekliliklerine uyum sağlayamıyor. Neden marka? Niye marka olalım? Marka ne işe yarıyor? İşte benim size tavsiyem, aşkı bulmaya Paris'e gitmeyi düşünüyorsanız hiç öyle bir şey yapmayın. Aşkınızı alın, onunla beraber Paris'e gidin. Herhangi bir ürünü mantık çerçevesinden çıkarmak. Herhangi bir ürünü alıyoruz. Ürün boyutundan duygu boyutuna taşıyoruz. Ne kötü müşteri, iyi müşteriyi kovar. Önce sormanız gereken şey şu. Ben burayı nasıl açacağım? Nasıl yöneteceğim? Nasıl personeller bulacağım? Kimlerle çalışacağım? Kimlere hizmet edeceğim? Ben bu